Evet değerli dostlar, şu anda Kırıkkale Çelebi'deyiz. Burada kardeşimizin badem bahçesinin dikimini gerçekleştirdiler bizim danışmanlığımızda. Şu anda da bu bahçede ilk budamayı gerçekleştireceğiz. Nasıl olması gerektiğini tüm çiftçilerimize öğretiyoruz ki yanlış yapmasınlar. Evet, şimdi fidanımızın başındayız. Yakına gelirsek şöyle 80 santim altında bademlerde bir tane dal bırakmıyoruz. Burada şunları da alıyoruz. Şunu alıyoruz, arayı açıyoruz. Şu ortadaki <clears throat> dalımızı da alıyoruz. Şimdi burada bir tane <clears throat> lider dal bırakacağız. Diğerlerini dışa açılacak şekilde şuradan, şuradan ve şuradan kesiyoruz. Bunda lider dalımız yapıyoruz. Şu şekilde şu dallar dışa açılacak. Bu dalımız da lider olacak. Yukarıdan yeniden taçlandıracağız. Ve bademimiz bu şekilde geliştireceğiz. Buradan hava akımını doğru şekilde aldıracağız. Güneşi aldıracağız. Ve ağacımızı devamlı yan dallara doğru açacağız. Neden yan dallara doğru açacağız? Çünkü bademin özelliği, bademler yan dallardan sıra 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 meyve verir. Bunu daha önceki videolarımın tümünde ısrarla sizlere anlattım. Şu anda da bu 1 yaşındaki fidanımıza yapılması gereken doğru budama şekli bu. Bu şekilde budadığımızda ağacımız şu lider dalımız olacak. Şunlar da yan dallara doğru. Burada bir taçlandırma yapmış olacağız. Ve Allah nasip ederse ikinci senesinde buradan biz, çünkü bu bahçenin A'dan Z'ye tüm fidan alımından işte dikimine varana kadar danışmanlığını yaptığım için ikinci sene burada meyve alacağız Allah'ın izniyle. Çünkü ağacı doğru şekilde diktik. Dibine doğru şekilde makro ve mikro elementlerini verdik. Şu anda da doğru budamayı yaparak bu sene bu ağacın güzel gelişimini sağlayacağız. Gelecek sene de bu ağaçta, yani 4 senede geleceği şeyi 1 senede getireceğiz Allah'ın izniyle. Buna da hep beraber şahit olacağız. Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için.